Merhabalar, devam ediyoruz. Geldik eğitimin 87. dersine. Son 13 derse girdik artık. Şimdi bu dersimizde uygulamada dashboard tarafına bir gidelim ve dashboard tarafına bakalım. Son düzenlemelerimizi de yapacağız. Onları da belirteyim size. Şimdi şöyle index'te go to view dedim. Tabi burada view component ağırlıklı çalıştık. Bakın zaten hepsi dinamik olarak gelmiyor burada gördüğünüz gibi. Bazı alanlar hala statik olarak geliyor. Şimdi biz burada Ctrl Shift W dediğimiz zaman şöyle dashboard'un en üstünde şunları kapatalım. Sadece Swagger ayakta kalsın. ChatGPT de kalsın. Onu kullanabiliriz. Şimdi rezervasyonlar bölümü çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu arada ha, burası da çalışıyor mu? Bir dakika. Çalışıyor sanki ama şöyle linklerde bir sıkıntı var. Biraz sağına tıklayınca açılıyor sanırım. Burada da tekrar soluna tıklayınca açılmıyor ama. Neyse. Dashboard'un indeksine bir gidelim. Dashboard'un indeksinde şimdi bakın rezervasyonlar 81 tane, müşteri sayımız, onay bekleyenler ve onaylananlar. Şimdi müşteri sayısı 311 diyor. Gerçekten bizim 311 tane müşterimiz var mı? Aslında var. Rezervasyonların içinden geliyor çünkü bu. Yani rezervasyonlardaki şu kişi sayısını sum yaparak topluyor. Bu arada burada da bir paging olmalı. Yani hani bu çok böyle şey değil. Bu kadar böyle şey olması, sayıların böyle durması çok yani bir tek sayfa içerisinde işte 81 tane veri olması çok istediğimiz bir durum değil. Burada bir paging kullanabiliriz. Şimdi burada rezervasyonlar, müşteri sayısı, onay bekleyenler ve onaylananlar olmak üzere gördüğünüz gibi 4 tane değerimiz var. Ardından sayfayı yenilediğim zaman buradaki değerler random geliyordu. Şimdi rezervasyon durum grafiği gayet istediğimiz formatta dinamik olarak geliyor. Onaylanan, onay beklenen ve iptal edilen olarak. Şimdi burada 3 tane chart var. Birinci chart, ikinci chart ve üçüncü chart. Bu chartlar aslında dinamik olarak getirilebilir ve biz burada ChatGPT kullanabiliriz. Bilginiz olsun. Sonra şurada Assign Task Table isimli bir seçenek var. Assign Task Table'da mesela orijinal temaya bir gidelim buranın içerisinde. Şöyle ki Otika'ya geldim. Otika'nın üzerinde mesela blank sayfasında tarayıcı üzerine göster dediğimde açılıyor mu acaba burası? Bir bakalım, açıldı. Şöyle dashboard'a geldiğim zaman da şöyle orijinal temaya baktığınız zaman burada Assign Task Table diye bir bölüm var. Ve bu Task Table'da aslında biz bunu şöyle kullanabiliriz diye hatırladım. Tamam, hatırladım bu kısmı. Şöyle ki şimdi bizim Assign Task Table'da yapacağımız işlem şu. Members ifadesi yerine mesela burada biz bir rezervasyon, işte son rezervasyonlar ve bu rezervasyonlarla ilgili burada kimin ilgileneceğiyle ilgili aslında atamalar gerçekleştirecektik. Yani ama biz burada çoklu değil de tekli olarak yapabiliriz bunu. Yani rezervasyon atamaları gibi bir durum. İşte rezervasyon hani şey grup rezervasyonları gibi düşünün. Burayı bir grup rezervasyonuna çevirebiliriz.
Şimdi grup rezervasyonları aslında normal rezervasyonla aynı formatta olacak. Bakın bu şekilde grup rezervasyonlarında sadece kişi sayısının belli bir sayının üzerinde olması gerekiyor. Örnek veriyorum, işte 10 kişi ve üzerinde olan kişilerde grup rezervasyon ataması gerçekleştirilebilir. Ve burada members tarafında da mesela bu grup rezervasyonun ilgilisi yazılabilir. Şu dashboard'un grafiklerini de yapacağım ama önce şu grup rezervasyonlarını beraber yapalım. Şimdi şöyle, bizim burada bir view component'e ihtiyacımız olacak öncelikle. Burası dashboard view components içerisinde bir class alacak. İsmi alt tire dashboard group reservation component partial ismiyle bir grup rezervasyon alanı oluşturuyorum. Geldim iki nokta üstte view component'ten miras aldım. İlgili namespace'i buraya çektim. Sonrasında public IView component result invoke dedim. Parantezimi açıp kapattım ve burada geriye bir view dönmesini istiyorum. Şimdi ilk önce tasarım bazlı çalışalım. Şöyle class'ımı kopyaladım. Geldim views klasörüne. Views klasörü içerisinde Shared'a geldim. Shared'ın içerisinde components'ın üzerine yeni bir tane klasör ekliyorum. Geldim buraya Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ardından klasörün üzerine sağ tuş, ekle yeni bir view. Bu bir Razor View olacak ve bu Razor View'imiz arkadaşlar şöyle default ismiyle adlandırılan bir view olacak. Ekle butonuna tıkladım. Bekliyorum eklenmesini. Assign Task Table ifadesi yerine burada grup rezervasyonları bölümü olacak. Şimdi mesela grup rezervasyonları için ayrıca bir bölüm yapılabilir mi? Yapılabilir aslında, gayet mümkün. Ama şöyle bir durum var. Şöyle. Şimdi şeye bakmak gerekiyor. Mesela rezervasyon, aslında grup rezervasyonları için ayrı bir bölüm yapılabilir. Çünkü bu mesela daha farklı bir olay baktığınızda ya da rezervasyon tablosu içinde bölünebilir. Hani rezervasyon tarafında, yani rezervasyon tablosunda rezervasyon durumu grup rezervasyona çevrilebilir. Ama bizim burada bir de atamaya ihtiyacımız var. Yani bizde burada şeflerden kim ilgilenecek tam olarak onu vermemiz gerekecek. O yüzden burası önemli bir detay. Şimdi şöyle Visual Studio'ya geldim. Visual Studio'da bu kısmı sildim. Ardından dashboard'un indeksine geldim. Dashboard'un indeksine şimdi grup rezervasyonları şu support ticket alanı mıydı? Hemen bir kontrol edelim. Şöyle yok. Assign task table alanı nereden geliyor? Bizdeki indekste employee task mı? Ha, employee task'tan geliyor sanırım. Bir dakika. Aynen. Ha, biz bunu yapmışız zaten ya. Dashboard employee task olarak yapmışız. Yani personele görev atama kısmı olarak yapmışız. Daha önceki senaryoda böyle ilerlemişiz. Personele görev atama diye.
Ama biz burayı grup rezervasyonuna çevirsek ne olur? Dashboard Task Employee Partial. Ctrl D, Ctrl V. Bence burayı silelim. Dashboard, hatta şuraya açıklama satırına çevireyim ben. Dashboard Task Employee Component Partial'ı bir bulalım. Alt tire dashboard task. Şurası aynen. Tamam, bence burada şeyden gidelim. Şu isimden gidelim. Yeni isimden. Buraya yapıştırdım. Şimdi burada assign task table ifadesi yerine mesela şey diyelim. Grup rezervasyonları. Grup rezervasyonları. Şimdi grup rezervasyonları tarafında şöyle ki şurada search alanı var. Search alanına şey diyelim. Aranacak rezervasyon. Aranacak rezervasyon. Ardından şöyle task name members. Değil mi? Evet, buradan geliyor. Task name members yerine şey diyelim. Müşteri adı. Hatta şey diyelim. Rezervasyon başlığı. Rezervasyon başlık diyelim. Grup başlığı. Grup başlığı. Ondan sonra members ifadesi yerine şey diyelim. Ne diyeyim? Yani iletişime geçilecek kişi. Mesela şey diyelim. Yetkili kişi. Yetkili kişi. Sonra task status var. Task status, onları kullanacağım ama yetkili kişiden sonra yetkili kişi ama bizim personelimiz de olabilir mi diye bir düşünüyorum da. Ya bizim personelimiz olmasın bence. Burada bilmiyorum, görseller kullanılmalı mı? Bu biraz beni şey yaptı. Yani aslında kullanılsa güzel olur. Yani kullanılabilir mi yetkili kişi? Şimdi yetkili kişi burada şey, yani restoran tarafını mı ya da aranacak kişi. Yetkili kişi bence grubun yetkili kişisi olmalı. Tamam, bunu böyle alayım. Bir memberları bir aramayalım. Ondan sonra şey diyelim. Rezervasyon durumu. Rezervasyon durumu. Ondan sonra assign date ve due date. Mesela şey diyelim. Talep tarihi. Bir de rezervasyon tarihi olsun. Hatta son işlem tarihi diyelim. Son işlem tarihi. Ondan sonra rezervasyon tarihi. Ondan sonra öncelik diyelim. Öncelik, priority yerine öncelik. Ve şurada da detail yerine de detaylar diyelim. Mesela detaylar. Ve işlem yap kısmı olsun mu? Şu an için olmasın. Grup başlığı, yetkili kişi, rezervasyon durumu, son işlem tarihi, rezervasyon tarihi, öncelik, detaylar ve bu şekilde gelmiş olacak. Güzel. Burada sol tarafta toplu seçme imkanımız var mı? Var. Hepsi seçilebiliyor. Güzel. Gayet istediğimiz gibi gelecek gibi duruyor. Şimdi Bu şekilde getireceğiz. Şimdi bizim tabi burada bu rezervasyonla ilgili bir entity'ye ihtiyacım olacak. Grup rezervasyonların entity'si farklı olacak çünkü. Tabi UI tarafına da bunu çekmem gerekecek. At model list diyelim. Küçüktür sembol içinde group result group reservation diyelim. Reservation DTO. Result group reservation DTO'nun bir karşılığı olmalı. Şöyle ki uygulamada DTO tarafına gidelim hemen. Hızlı bir şekilde yapalım bunu da. Şimdi şöyle DTO klasörüne sağ tuş ekle, yeni bir tane klasör. İsmi Group Reservation DTOs olsun. Group Reservation DTO'nun içerisinde bir class ekleyeceğim. Şöyle bir class ekliyorum. İsmi Result Group Reservation DTO ve sonrasında Views klasöründe yer alan şöyle View Imports'a geldim. Burada Ctrl D yaptım. Sen diyeceğim. Burada bana Group Reservation DTO'yu al. Buradaki hata gitti mi? Gitti. Süper. Şimdi bunun karşılığı olan bir entity'ye ihtiyacımız var. Web API tarafına geldim. Entities'e geldim. Bir class ekleyelim. İsmi Group Reservation olsun. Group Reservation olsun. Şimdi Group Reservation doğru yazdık mı? Sanırım yazdık. Şöyle geldim, kopyaladım bunu. Prop tab public int Group Reservation ID. Şimdi Group Reservation ID dedikten sonra prop tab public string. Şimdi bize bir tane customer name, yani yetkili ya da işte responsible, hani sorumlu müşteri adı soyadı gelecek. Ondan sonra group title diyelim. Grubun bir ismi olsun. Sonrasında reservation date olsun. Reservation date. Reservation date'i date time olarak yapalım. Sonra last process date olsun. Son işlem tarihi. Last process date. Bu son işlem tarihi olacak. Sonrasında string formatta priority diyelim şöyle. Priority aldık. Ondan sonra başka ne geliyordu? Hemen bir kontrol, bir de detail var. Details diyelim. Details, detaylar. Hemen şuraya bir bakalım. Şöyle tekrar kontrol ettiğimizde başlık, yetkili kişiyi aldık. Tamam, rezervasyon durumunu aldık mı? Almadık. Rezervasyon durumunu aldım. Status diyelim. Reservation status. Reservation status. Ya burada bir standart oluşturmadık aslında. Hani bazılarına mesela direkt olarak işte şeyi yazdık. Örneğin details yazdık. Bazılarını reservation details formatında yazdık. Daha standart oluşturulabilirdi. Ondan sonra öncelik, detaylar, rezervasyon tarihi. Tamam, süper. Şimdi group reservation tarafını bir context'e geçmem gerekiyor. API context'e geldim. Ctrl D, sen diyeceğim group reservation tablosunda kontrol boşluk group reservations olarak, bu group reservations olarak geleceksin. Package Manager konsolu açtım. Eğer bir hatamız yoksa çalışması gerekiyor. Migration'larda kaçta kalmışım? Şu an 1'de kalmışım.
2 mi ekleyeceğiz? Galiba 2 ekleyeceğiz. Add tire migration boşluk mig 2 diyelim şöyle. API Proje Kampı'nın Web API tarafında. Bakalım kaç dakika oldu bu arada? 12 dakika olmuş. Güzel. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz bu projemizde de. 13 dersimiz kaldı sanırım. Şimdi build succeed oldu. Bu işlemi tamamlayayım. Ondan sonra devamlı gelecek dersi yapalım. Önce update database diyelim. Enter'a basalım. Update database dedikten sonra API Proje Kampı'nın son kısmı olsun bu dersimiz. Yani bu dersin son kısmı olsun burası. Migration uygulandı. Şöyle tables'a sağ tuş refresh yaptığınızda bakın burada Group Reservations gelmiş oldu. Buradan devam edeceğiz.